Orada bu arada ne güzel çalmışsınız ya Cem abi.
Neyi? Bağlamayı. Ben çalmadım ya.
Atölye Nil selamlar gönderelim.
Bak hemen geldi. Çok biliyorsa çıksın kendi çalıştırsın diyor. Hemen böyle birileri de var yani. Çok biliyorsan çık çalıştır. Mesela bir şey yanlış diyemezsin. Hemen attı, Instagram geldi ya ekrana. Çok biliyorsan çalıştır diyor. İşte orada da o atölyede de öyle, atölyenin de onlar çalıyorlar. Usta yapıcılar. Şimdi bunlar çok şeyde, Ümit de, Erkan da çok iyi bağlama yani işte her yerde bir altın oranı oluyor.
Selamlar onlara da.
Bağlamanın altın oranına dikkat eden, bağlamalarının tınıları, kısa sap, uzun sap, tınıları çok yerli yerinde şeyler yapan ustalar bunlar. Yani Ümit zaten hani böyle Ege Üniversitesi çalgı yapım falan oralarda da epey bir şey yani epey birisi yani Ümit. Şimdi yani gidiyorsun takım biraz da öyle yani şöyle çalalım böyle çalalım mı diyoruz. Şunu yapalım. Yani niye Aşık Veysel seçtik? İşte bir kere benim babamın adı Veysel rahmetlinin.
Allah rahmet eylesin.
İçinde işte ben babamı sen ustanı diyor, saza söylüyor Veysel Baba. O güzel. Neredeyiz? Bir bağlama atölyesindeyiz. Herhalde biraz bağlama üzerine bir şey olsa güzel olur diye düşündük. Benim de okuyabileceğim ve çalabileceğim bir şey olsun, fazla böyle bağlamanın sapında, klavyesinde uçmayalım yani. Uçunca biz orada tökezleriz. Benim açıklarım kapatılsın, ses ve bağlama açıklarım. Çünkü ben hani ona 2-3 gün çalıştım sadece. Ama çalıştım. Fena bir şey yani, bakıyorum insanlar, aa ne güzel olmuş ya, ne güzel olmuş filan. Bir kere her şeyden önce her işte olduğu gibi bir samimiyeti var.
Var işte. Ben paylaştım videoyu <coughs> Instagram hikayede. Gecenin birinde bana bir mesaj geldi. Oktay Aslan Beyefendi metrobüs şoförüymüş. Şu an işten yeni geldim. Yemin ederim şu canım güzel türküyü dinleyince yorgunluğumu unuttum. Çalıp söyleyen abilerimin ellerine, özellikle Cem abimin de ellerine sağlık diye. Hoşuma gitti, dedim yayında söyleyeyim bunu.
Yani öteki arkadaşlarımız yani şey olsun işte Şeniz zaten iyi bağlamacı. Şeniz Çiçekçioğlu. Ümit Erkan usta ve iyi bağlamacılar. Yani öyle denir, iyi bağlamacılar. İyi çalıyorlar yani şeye, enstrümana hükümleri var. Bir genç arkadaşımız geldi. O da öyle kopuzla bize yardım etti, Çağdaş. Çağdaş Yazıcı. Biraz işte süslemeler <laughs> oluyor hani. <coughs> Arkada başka sesler istiyor kulak. Bir de günümüz müziği yakın dönemde özellikle hani Erkan Oğur'dan sonra, önce Erkan Oğur Güllerin içinden de şeyle perdesiz gitarla bir onu bir gösterdi. Sonra da işte hani bu parmakla çalınan işte dede sazı, balta sazı, kopuz, işte o aile sazlarda bir başkalığa da neden oldu. Geldi Çağdaş çaldı. Ümit'le Erkan zaten hani işin şeyli yani işin iyi tarafındalar.
Ben de severim şarkı, türkü söylemeyi, çalmayı.
Yok, güzel olmuş, güzel. Montajı da güzel olmuş.
İşte Erkan o işlerde de marifetli biraz.
Hoşuma gitti benim.
Yani insan istiyor ki yani iltifat, marifet iltifata tabidir der ya eskiler. Yani bu kadar marifetli insanların işlerinden futbol vesilesiyle işte ne kadar insan benim vesilemle haberdar olacaksa işte o atölyenin diye İzmir Bornova'da bir yer var. İnsanlar iyi iş yapıyorlarsa, çoğaltılması gereken bir iş yapıyorlarsa, daha çok insana temas edecek bir iş yapıyorlarsa, şiirde söylendiği gibi yani dünyayı güzellik kurtaracak. Başka bir şey bilmiyoruz biz ya. Bunlar güzel şeyler.
İnşallah.
Yani güzel olanı hani derler ya, ya sen de hiçbir şeyi övmüyorsun, hiçbir şeyi beğenmiyorsun. İşte beğendiğimizi yapıyoruz, beğendiklerimizi söylüyoruz. Ama hani o beğendiklerimizi söylemek, övmekle bizdeki mübalağa etmek, abartmak ya da her söylenen şeye karşı çıkmak güzel aslında karşı çıkmak. Yani otoriteye karşı çıkmak iyidir yani.
Güzel, bazı şeyler alışkanlık olmuş artık ama ya. Bazı alışkanlık olmuş ama.
Şeydir yani geliştirir insanı, özgüveni, güvenini artırır, öz saygın artar. Uzman vardır mesela. Birkaç soru sorarsan aslında o kadar da uzman olmadığını anlarsın. O uzman diye konuşur. Yani sen de birkaç soruyla hem kendini hissedersin hem o uzmanın da konuya başka bir yerden yaklaşmasına yol açarsın. Bence de güzel oldu. Yani en azından hepimizin içine sinen, samimi, iyi çalınan, söylenen, ya söylenmeye çalışılan diyelim.
Güzel olmuş, güzel.
Yani türkü böyle bir şey ya. Bir türkü biraz efendimiz acemiliktir bizim. Yani biraz acemi olacaksın yani. O ustalar başka. Şimdi ustalarla yani her şey yarışmak değildir. Bazen bu oyunda da olduğu gibi, bizim oyunda da olduğu gibi. Oynamak, çalmak, bir araya gelmek, ortak iş yapmak, ortak iş kültürünü geliştirmek, bunlar da bazen işin iyiliğin kadar önemli oluyor. İş ne kadar iyiyse bu da o kadar iyi oluyor.
Güzel oluyor.
Bence güzel oldu. Bir tane daha var orada. Bir de şey var.
Sonradan mı gelecek o da?
Ha, yani onun hani üst üste koymayalım dedi çocuklar.
E tabi.
Öteki de bir Musa Eroğlu şeyi, bir türküsü kaydettik.
Ha.
İki tane kaydettik.
Ya haber verin de paylaşalım onu gene.
Yani işte o herhalde şöyle şeyler oluyor anladığım kadarıyla.
Tamam.
Oraya siteye abone olunuyor. Abone olunca o sitede bir şey yüklenince haber mi veriyor?
Tabii.
Yani sana bir mektup atıyor, bir alarm veriyor herhalde.
Öyle oluyor. Aynen, tamam. Abone olunca tamam öğrenirsin, o da var.
Evet.
Doğru, tamam. Ben ona bir daha bir bakayım.
Yani o ikincisi de şu Yüce Dağların Karı Eridiği çaldık, söyledik.
Ha. Güzel güzel olmuştur şüphesiz.
Yani eğlendik, güldük işte, kendimizi iyi hissettik yani.
Yok, iyi, elinize sağlık. Sağ olun. Sizden sonra akşam eve dönünce yoldaydım ben de. Akşam eve dönünce de ben de bir piyano başında bir Cengiz Kurtoğlu yapayım dedim.
Evet, iyi.
<laughs> Tamam.